İşte bu yüzden Japonya'daki kadınlar hapse girebilmek için para ödüyorlar. Bildiğiniz gibi Japonya'nın yaşlı nüfus popülasyonu hızla artıyor. Ve ilginçtir ki Japonya'da suç işleyen yaşlı kadın sayısında da artış oldu. Örneğin hapse girebilmek için kasıtlı olarak hırsızlık yapıyorlar. Çünkü dışarıdaki yalnızlık hissi çok acı verici. Son yirmi yılda yaşlı kadın mahkumların sayısı yüzde üç yüz arttı. Çünkü bu kadınlar genellikle yalnız yaşıyorlar. Onları ziyaret edecek aileleri ya da geçinebilecek bir maddi destekleri yok. Hatta bir mahkum kırk üç yaşındaki oğlunun kendisine ne zaman öldüğün umurumda değil, keşke bir an önce ölsen dediğini anlatıyor. Ama şimdi bu kadının parmaklıkların arkasında bir rutini var. Orada konuşabilecek insanlar ve hazırlanmış yemeklerle mutlu. Hatta tıbbi bakım desteği bile alabiliyor. Gardiyanlarsa onlara bağırmak yerine bezlerini değiştiriyor. Yıkanmalarına, yemek yemelerine ve ilaçlarını almalarına yardım ediyor. Hapishaneler suçlularla dolu olmaktan ziyade artık onlara bir huzurevi gibi hissettiriyor. Orada sonsuza kadar kalmak için ayda yirmi ila otuz bin yen arası ödeyebileceğini söyleyen yaşlılar da var. Evet, yemeklerini yalnız bir hücrede yeseler de sadece etrafta başkalarının olduğunu bilmek bile onlar için yeterli.